Hünkâr, Jakob Herzl geldi.
Gelsin.
Buyurun.
Sarayınızın birçok odası var. Lakin ben sizi hep burada görüyorum.
Aklımızı devlet işleriyle meşgul ederken elimizde ağaçla meşgul olsun isteriz. Tecrübe etmek ister misiniz? Buyurun. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın mesleğidir. Sarah Hidaya. Bu ismi duydunuz mu?
Duydum. Oğlumun ya arkadaşı ya da ortağı sanırım.
Yüzünü tanır mısınız?
Bir kez görmüştüm. Zaten oğlum Herzl o kadını tanıdıktan sonra beni hapsetti. Şuna emin olun, o kadın şeytanla meslektaş. Şurada.
Sağ olun Yakup Efendi. Sarayda istirahatinize devam edebilirsiniz. Size minnettarız.
Sultan Hazretleri, siz benim hayatımı kurtardınız. Aynı dedeniz Beyazıt gibisiniz. O da Hristiyanların sürgün ettiği Yahudilerin hayatlarını kurtarmıştı. Sizlere minnettarız.
Allah dedelerime rahmet eylesin.
Müsaadenizle.
Bize saldıran kuklaların iplerini kimin tuttuğunu biliyoruz hünkârım.
Bu kadın da Herzl gibi tetikçi. Lakin ben arkalarındaki hasmımı iyi tanırım.
Kim hünkârım?
Secde etmeyen kovulmuş şeytandır. Şeytanın fısıltılarından başka hiçbir şey duymuyorlar. Bu imanla küfrün mücadelesi paşa. Lakin bizim aradığımız şeytanın askeri olan bu el kimin eli? Bir Mahmut Paşa'ya soralım bakalım.